Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat Çat Korna'nın ayar merkezinden saygı ve sevgilerimle. Bu tanıtım videomuzda da size Alanya Kargıcak Mahallesi'nden servisçi Ramazan Demir Bobili abime bir takım ufak kafa çat çat korna revizyon işlemlerimizi yaptık ve yanında bir adet marş solenoid ile beraber göndereceğiz. Korna seslerimize geçmeden önce marş solenoidimizin bağlantısı ile alakalı bilindik üzere bilmeyen ustalarımız ve araç sahipleri için çekiyorum bunu ek olarak. Marş solenoidimiz bağlı olduğu yerden şase alması gerekiyor. Dışlarda bulunan 13'lük cıvatalardan herhangi birine aküden besleme artısı, diğer çıkış 13'lük cıvatasına da korna olabilir, lamba olabilir, marş olabilir. Biz korna için bağlayacağımız için kornanın artılarının girilmesi gerekiyor. Sol tarafta I yazan, özür diliyorum, S yazan tetik cıvatası 8'lik somun olan yere de koldan gelen tetik girecek arkadaşlar. Ve şak şak diyerek ürünümüz çekip çalışmaya başlayacaktır. Şimdi ufak bir sunumla kornamızın seslerine geçiyoruz arkadaşlar. Evet sevgili Ramazan abim, Alanya Kargıcak'ta iyi günlerde kullanmanı temenni ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.